Evet efendim, şimdiki konuğumuz beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Onur Kulaksızoğlu. Aynı zamanda Onur Bey benim arkadaşım, çok da sevdiğim bir arkadaşım. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Vallahi koşa koşa geldim. <laughs> Yani neden geldim? Çünkü bu işi göğüsleyerek devam eden ve çıtayı çok yükselten bir insansın.
Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok güzel konukların oluyor, çok güzel açıklamalar oluyor ve programı zevkle izlettiriyorsun.
Sağ olun. Harikasınız, sağ olun. Hocam şimdi insanlar arasında kuyruk sokumu diye bir şey var. Kuyruk sokumum kırıldı diyorlar.
Evet ya.
Nedir bu kuyruk sokumu kırığı?
Şimdi enteresandır. Ben beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanıyım.
Evet, evet.
Sene 2010, 2009-2010. Biz tabii bu zamana kadar bütün beyin cerrahları da aynı şeyi söyler. Biz omurilik uzantısı olarak kabul etmeyiz aslında kuyruk sokumu, sakrumu bile kabul etmeyiz.
Evet.
Ama sakrum tümörlerinde falan böyle bir ameliyatlarımız işin içine girdiğinde çok agresif bir yerdir. Böyle çok kanamalı yerdir. Çok hoşlanmayız. Koksiksle ilgili, yani kuyruk sokumu ile ilgili de bir problem olunca hastaları biz gönderecek yer ararız. <laughs> Yani gerçekten öyledir halen daha. İşte ortopedistlere göndeririz, kırıkçı çıkıkçıya deriz, hani yani öyle manuel terapi yapanlara göndeririz, fizyoterapistler, fizik tedaviciler, ortopedistler, genel cerrahlar falan birbirlerini paslaşırlar ama kimse dokunmak istemez. Nedeni çok. Yani bir değil, iki değil, birçok nedeni var. Ama gel gelelim ki bu tür insanların inanılmaz derecede de bir ızdırabı var.
Evet.
Yani diyelim 15 yaşında bisikletten düşmüştüm. Ama bu 30 yaşıma kadar veya 40 yaşıma kadar hiçbir şey olmamıştı ama hocam artık ben inanılmaz oturamıyorum, kalkamıyorum, hareket edemiyorum diyerek kapınızı çalan insanlarla dolu olmaya başladı.
Önceden olup sonra mı ortaya çıkabiliyor?
Tabii ki. Şimdi bu işin bir akut dönemli olayları var, bir de kronik dönemli olayları var.
Evet.
Aslında her şeyde biz omurga uzantısında şunu düşünmemiz lazım. Sinirin uzantısı geçiyor.
Evet.
Yani kemikten geçmiyor ama kemiğin çevresinden nöral ağ dediğimiz bütün sinir sisteminin aşağı doğru uzanan kısmı oradan geçiyor. Anüse çok yakın.
Evet.
Anüsün hemen üzerinde kalın bağırsağın son kısmı olduğu için bütün basınç orada. Kadınlarda uterus, hele hele ters uterus dediğimiz retroversiyon bir uterus varsa uterus da rahim, yani uterus dediğimiz rahim de baskı yapıyor.
Evet. Evet.
Yani baktığınız yerde insanın ağrısı neredeyse canı oradadır.
Evet.
Bir problem olduğunda da maalesef canı orada ve kapı kapı dolaşıyor. Hiçbir çözüm bulamıyor. Bu işin eğitimini almaya çalıştım ve bu kadar önemli bir sinir ağıyla dolu olan bir yer.
Evet.
Hemen ön tarafında bu sinir ağı dışında kalın bağırsak var. Onun biraz daha aşağısında anüs dediğimiz çıkım var. Yani en ufak bir şey yaptığında altına kaçırır.
Kalın bağırsak delinir, inanılmaz derecede kötü sonuçlar açılır. Veya hastanın o bölgesi mikrop kaparsa günlerce, haftalarca enfeksiyonla boğuşur.
Eyvah.
Aslında bu kadar önemli bir yerde sinirleri harap ederseniz belden aşağı bir hissizlik olur ki felç değil ama at eğeri gibi, yani ata binerken veya bisiklete binerken o bölgeyi düşünün, temas ettiği bölgelerin hiçbirini hissetmez.
Evet.
Böylece gaz, gayta çıkışları, kaçışları söz konusu olur.
Ne kadar önemli.
Ne kadar önemli. Yani omurgamız biliyorsunuz 7 tane boyunda, 12 tane sırtta, 5 tane de belde olmak üzere birleşik olmayan vertebra dediğimiz omur kemiklerine sahibiz.
Evet.
Ama aşağıda sakrum dediğimiz 5 tane birbirine bağlı, altında da coccyx dediğimiz 4 tane birbirine bağlı bir kemik, bir kavisi var.
Evet.
Şimdi bu kavis bize o kadar güzel işe yarıyor ki bu kavis sayesinde biz oturabiliyoruz, kalkabiliyoruz, hareket edebiliyoruz.
Evet.
Yani bütün aslında bizim esnekliğimizi sağlayan buradaki kavis. Beldeki lordoz dediğimiz kavisin devamıdır burası aslında. Ters açılı. Şimdi biz oturduğumuz zaman nereye oturuyoruz? Şuradaki popo kaslarıyla oturuyoruz.
Evet.
Fakat kişiler zayıflayınca, ani kilo verince veya rejim falan yapınca, bu yaşlılığa bağlı da tabii söylemek istemiyorum ama yaşlılığa bağlı da çok fazla.
Evet.
Bu popo kasları aşağı doğru erimeye başlıyor. Aşağı doğru yer çekimine bağlı sarkmaya başlıyor.
Evet.
Sarkmaya başlayınca biz nereye oturuyoruz? Sakrumun ve koksiks'in üstüne oturmaya başlıyoruz.
Üstüne, evet.
Yani koksiks kemiğine darbe direkt gelmeye başlıyor. Çok basit travmayla eğer daha önce herhangi bir şekilde kırılma, herhangi bir problem yoksa bile küçücük bir travmayla, bir düşmeyle, sert zemine ters oturmayla, burası birazcık namahrem yer.
Evet.
Yani öyle olunca Sonaycığım gerçekten doktora gitme olasılıkları %10'lara düşüyor.
<laughs> Evet. Doğru, doğru.
Yani şimdi senin beynin ağrıdığında koşa koşa beyin cerrahına gidiyorsun.
Evet.
Belin tutuldu koşa koşa bir doktor diyorsun.
Evet.
Ya elletmeyin kimseye diyorsun, masajcıya falan ama burasını biliyorsun ki kırıldı veya bir problem var ama doktora bırak eşine söylemeyenler bile var.
Evet.
Şimdi çözüm bulacak nokta atışı, mesela belim ağrıdığında biliyor ki bir beyin omurilik sinir cerrahi uzmanına gideceğim.
Evet. Evet.
Dişi ağrıdığında bir diş hekimine gideceğim.
Evet. Bura nereye gideceksiniz onu da bilmiyorsunuz.
Biliyor.
<laughs>
Gelenler şöyle yapıyor. İlaç veriyor, gönderiyor, geçer.
Evet.
Geçmiyor, geçmiyor.
<laughs> Geçmiyor, doğru söylüyorsun.
Yani çeken bilir.
Aynen öyle.
Ve şimdi neden peki beyin cerrahisi bu işte devraldı? Benim gibi ben 13 yıldır yapıyorum. Yani 2010'dan beri yapıyorum ama şu 3-4 yıldır başka beyin cerrahı arkadaşlarım da başladı. Sonuçta onlar da yapıyorlar. Nedenini de ben şöyle anlatayım. Sinir ağından biz onu mikroskop altında böyle küçük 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 aşamalarla sıyırıp alıyoruz.
Evet.
Kanamasız olmasını çalışıyoruz çünkü kanadığı zaman mikrop oluyor.
Anladım.
Kanadığı zaman ağrısı da devam ediyor. Artı kemikle siniri ayırdıktan sonra bir de çok önemli bir nokta var. Kalın bağırsak bir zar, yani bir soğan zarı gibi bir zarla orada komşu.
Evet.
Ona dokunmamanız, onu yıpratmamanız lazım. Oradaki sinirleri yıpratırsanız makat bölgesi hissizleşir. Yani gaz gayete kaçırır, belli olmaz. Haddinden fazla, tabii ki haddinden fazla rahatsızlık verir.
Tüm sosyal yaşam biter. Tabii.
Anüs bölgesi böyle bir halka şeklindedir.
Hı hı.
Anüs bölgesindeki kaslar en ufak zedelenirse zaten orası yırtılır. Bu kadar net.
Ne kadar önemli hocam ya.
Çok önemli bölge. O yüzden biz bu işi biraz buradan uzak ama bir tünelden nasıl bu ameliyatı yaparız olarak planladık.
Evet. Hı hı.
Planımız da çok güzel işliyor. Çünkü mikroskop diye bir alet kullanıyoruz. 40 kat büyütmeli. Yani mikroskopla şu şimdi düşünün, burası kuyruk sokumu kemiği.
Evet. Hı hı.
Ben bu kemiği almak için buradan gelmiyorum. Buradan yaklaşmıyorum. Çünkü burası 1 santim 2 santimle anüse bağlı.
Evet.
O yüzden biz yukarıdan güzel bir kesi yapıyoruz. O kesiden bir tünelde mikroskop altında 40 kat büyüterek şu bölgedeki bütün sinir ağından temizleyerek bu işi, çıkartma işini mikroskop altında yapıyoruz.
Hı hı. Agresif olmayan bir cerrahi yöntemi.
Mikro cerrahi, hani mikro cerrahi herkes benden çok güzel duydu.
Mikro cerrahi. Evet. Evet.
Senelerdir ben buradan anlatıyorum. Bu kanal da bana çok aşinadır.
<laughs> Değil mi? Evet, evet. Hı. Evet.
Mikro cerrahi boyunda kullanıyorum, beyinde kullanıyorum, bütün omurgada kullanıyorum.
Hı hı.
Diyorlar ki yani tamam güzel.
Hı hı.
Şimdi kuyruk sokumu kemiği nasıl olacak? Kuyruk sokumunun kemiğinin aslında birincisi ilk akut devredeki tedavi yerine oturtma ve simit tedavisidir.
Evet. İlk önce yerine oturtup şeyle normal hareketle.
Aynen yerine oturtmayı da yani itiraf etmem gerekir ki bir cerraha gitmeden bu işi halledenler de var.
Evet.
Yani illa koşa koşa bir beyin omurilik sinir cerrahisi uzmanı veya bir ortopedi veya genel cerraha gitmeden bu işi halledebilen var.
Hı hı.
Ama halledemeyenlerin kısmı işte kronik olarak maalesef kapı kapı dolaşıyor. Ama bunu itiraf edene kadar, itiraf etme aşamasında bir hayat konforu bozuluyor, bir sosyal hayatı bozuluyor, bir aile hayatı bozuluyor.
Evet. Tabii.
Yani bir ailenin karı kocanın vermesi gereken bir çalışmayı da yapamıyor. Niye?
Hı hı.
Çünkü çok ağrısı var. Yatamıyor, kalkamıyor, oturamıyor.
Evet.
Şimdi burada cerrahi adaylar aslında çok basit kurallarla belli.
Hı hı.
Akut devrede müdahale ettik, simitle tedavi ettik, yerine oturtuyorsunuz. Anatomisi normal, kendi kaynıyor ve bitiyor. Ama yerine oturmayıp yalancı eklem oluşursa her oturduğunda kama gibi içeriye batıyor. Her oturduğunda.
Eyvah.
Hatta bu belli bir dönem sonra bacaklara yayılıyor, kalçalara yayılıyor. Tamamen kasık bölgesinde ağrıyor.
Bu akut dönemde diyelim ki iğneler veriliyor, o ağrı tamam az hissediliyor.
İnan iğne, ilaç falan tedavisi yok.
Fark etmiyor.
Bu işin yerine oturtup, şimdi kırık gibi düşün. Mesela kolun kırıldı.
Ha, anladım.
Ne yapıyorsun?
Anladım.
Yerine oturtup alçılıyoruz değil mi?
Evet.
Biz burada alçı yapamadığımız için Üstüne bir daha travma gelmesin.
Anladım.
Oturmak bile bir travmadır ha bu arada.
Tabii. O yüzden simite oturuluyor.
Travma gelmesin diyoruz. İşte bisiklete binmesin, motosiklet kullanmasın. 3 hafta, 4 hafta simit kullansın ve bu işin geçmesini beklemek lazım.
Hı hı.
Geçmedi. Biraz destekleyici işte proloterapimiz, radyo frekans tedavimiz veya enjeksiyon tedavilerimiz var.
Hı hı.
Bu da geçmedi. O zaman yapacağımız iş cerrahiye kalıyor.
Hı.
Yani hastanın bu kadar ızdırap çekmesi bence yersiz.
Evet.
Bazen parçalı kırık oluyor. Şimdi bunda mikroskop altında bile ince ince ayırırken yani o hastanın o süreçte 2,5-3 hafta olmuştu.
Hı hı.
O süreçte neler yaşadığını anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Mosmor.
Peki bu kırık röntgenle veya işte MR'la anlaşılabilen bir şey mi sadece?
Tabii ki, tabii ki.
Anlaşılabiliyor.
Yani basit röntgenle şüphelenilebiliyor, tam gösteriyor ama orada pseudo eklem dediğimiz yalancı eklem oluşumunu MR'da görüyoruz.
Anladım. Evet.
Bir röntgenimiz var, normal basit röntgen diyoruz ama bir ayakta çekilecek, bir oturarak çekilecek. Yani oturarak o çekilmede o esnadaki acıya dayanabilirse bize çok güzel sonuçlar da veriyor. Ve o sonuca göre oynamanın derecesine bakıyoruz ama hepsi bir kenara. Manuel terapi
Gösteriyor.
evet kendini hepsini gösteriyor. Manuel terapi diyor. Manuel muayene hepsini gösteriyor.
Evet, muayene. <laughs>
Ama manuel terapi de var bizde.
Evet.
Yani onu da yapan fizyoterapist arkadaşlarımız, fizik tedavi uzmanı arkadaşlarımız var. Bu işler hep akut devrede olanlarda.
Hı hı.
Ama kronik döneme girdiği anda çok eziyet çekmelerine gerek yok. Bizler artık işi devraldığımıza göre işleri de rahat olsun. Yani gidecekleri kapı var artık.
Evet. Zor bir ameliyat mı hocam bu?
Şimdi 1,5 saat falan sürüyor.
Evet.
Ameliyatın sonrası biraz zor. Neden? Yara yeri bakımı inanılmaz zordur.
Evet.
Anüse yakın olduğu için değmeyecek. Yani idrarla, gayitayla herhangi bir temas etmeyecek. Düzenli her gün oranın pansumanı olacak. Bu 10 günkü bir dikkat, pür dikkat ömür boyu bir rahatlık verecek. Enfeksiyon kapma olasılığı eskiden %50'lerdeyken biz bu mikro cerrahi sayesinde %1'lere 2'lere kadar düşürdük. Yani ben 100 tane koksiks ameliyatı geçen sene yaptım. 2 tane enfeksiyonum var mesela. O enfeksiyonlar da neden? İşte çok kıllı olanlarda kıl kökünden kendi mikropları. Böyle bir hastane mikrobu değil.
Evet.
Kendi mikrobunun içeriye girip üremesi. Ya da anüsten bulaşması. Aslında çok dikkat etme noktasında bir 15-20 gün daha simite oturtma ve asla ve asla enfeksiyona mal olacak bir temizlik, hijyen dikkatsizliği yapmasını istiyoruz.
Hı hı. Enfeksiyon olursa yeni bir ameliyat tekrar gerekme ihtiyacı hissedebiliyor mu?
Enfeksiyon yani şimdiye kadar dünyada bulunmuş antibiyotikler çok güzel, onlara fayda sağlıyor.
Evet. <laughs> Evet.
Birkaç haftaya bulan bir şey var, antibiyotik tedavisi var.
Hı hı.
Veya Pansumanla da geçirebiliyoruz. Hiç antibiyotik almadan sadece pansumanla. Mesela kendi cilt mikrobu içeri girmiş, üremişse pansumanla yetiyor. Hani bir ekstradan bir antibiyotik almasına gerek kalmıyor ama biz yine de ne olursa olsun diyoruz. O hijyene dikkat edin, o enfeksiyon kapınıza gelmesin. Bünyenizi sağlam tutun diyoruz. Bu tür hastaların bünyesini de sağlam tutmadıklarını görüyorum. Çünkü psikolojileri çok bozuluyor. Hani düşünsenize, sosyal hayatları yok diyorum. Bir sinemaya gidemiyor, bir restorana gidip bir şey yiyemiyor.
Tabii.
Sürekli elinde bir çantayla simit minder dolaştırıyor. İş yerine öyle gidiyor, arabaya öyle biniyor, otobüse öyle biniyor. Yani bu hayatı düşünsenize ikincil bakıyor. Yani biz diyoruz ki hadi bugün sinemaya gidiyoruz.
Tabii.
Mümkün değil.
Nasıl olacak, nasıl gidecek?
Mümkün değil.
Hocam size reklamlardan sonra soracağım ama seyircilerimiz ayrılmasınlar. Kuyruk sokumu eğriliği de var. Bu kuyruk sokumu eğriliği nasıl düzeltilir?
Evet.
Reklamlardan sonra konuşalım. Efendim kısa bir reklam arası, ayrılmayın. Hocam bir de bu kuyruk sokumu eğriliği var. Bu doğuştan mı, sonradan mı oluyor?
Doğuştan olabilir, sonradan kırılıp da ters kaynamış olabilir. Onların tamamen aslında fonksiyonel olarak hastadaki eziyetine bakıyoruz. Her kuyruk sokumu yamuk, eğri kaynamış veya gerçekten doğuştan öyle bir eğri olmuş, bunları ameliyat etmeye uğraşmıyoruz. Onları ameliyat etmeye uğraşırsak, hani bu MR çektirdiğimizde 100 kişiden 90'ı zaten MR'da bir fıtık veya benzeri bir şey çıkar diyoruz ya, onları ameliyat etmek gibi.
Evet. Doğru, doğru. <laughs>
Halbuki %3'tür ameliyat oranı. Benim hep şunu aslında hastalara, daha doğrusu böyle bir problem çekenlere söylemek istiyorum. Bir probleminiz var ve kimse bulamıyor.
Evet.
Yani düşünsenize kasık ağrınız var, yaygın, işte ciddi bir şekilde ayaklarınıza, bacaklarınıza vuruyor. Ama kimse bu konuda, işte kadın doğumcuya gidiyorsunuz hiçbir problem yok. Üroloğa gidiyorsunuz idrar yolları enfeksiyonu var, yok. Beyin cerrahına gidiyorsunuz omurganızda hiçbir problem yok. Ortopediste gidiyorsunuz kalçalarınızda hiçbir problem yok. Evet, o zaman o kuyruk sokumundaki o eğrilikten şüpheleniyoruz. Ve onun muayene sırasında zaten oynadığına, battığına şahit olduğumuz zaman biz o kemiği çıkartmak durumunda kalıyoruz.
Toptan çıkartılıyor mu?
Toptan çıkartıyoruz. Ya zaten bunun oynamış olan kısmı ve batmış olan kısmı çıkarttığınızda hasta dramatik olarak iyileşiyor. Yani bir bakıyorsunuz birkaç hafta sonra oh diyor. Yani nasıl rahatladım bilemezsiniz diyor. Diyorum daha ameliyat yerin iyileşmedi. Hani daha hiç diyor bu çektiğim ağrıların yanında hiçbir şey diyor.
Evet.
Peki o kuyruk sokumunu çıkarttığımız hastada bir zarar veriyor mu? Yani bir omurgayı çıkartmış gibi mi oluyoruz?
Evet, onu soracağım. Evet.
Aslında güdük bir organdır orası. Güdük bir kemiktir.
Olsa da olur, olmasa da olur mu?
Aynen öyle. Yani 20 yaş dişi gibi düşünün.
Aynen. <laughs> Tam onu söyleyecektim. <laughs>
<laughs> Ben senin branşını atlamış oldum. <laughs> Ama mesela hayvanlarda dört ayakla hareket edenlerde kuyruğu kesildiğinde dengesizlik olur.
Evet. Evet.
Bizim çok enteresan çalışmalarımız vardır kuyruk sokumu kemiğinde. O da ben birkaç hastamda gördüm. Şimdi maraton koşan var.
Evet.
Maraton koşarken biz şeyde başlıyoruz biliyorsun, köprünün başında başlayıp işte aşağıya kadar, Sultanahmet'e kadar gidiyor ya.
Ortasına. <laughs> Evet.
O köprüden geçtikten sonra Balmumcu yokuşundan aşağı doğru hızlı koşarken dengesizlik oldu dedi iki tane hastam. Ben onun üzerine araştırdım. Evet, kuyruk sokumunun hızlı yokuş aşağı koşmada kuyruk sokumu olmayan kişilerde çok nadir de olsa bir denge problemi olabileceği konusunda çalışmalar var. Ama bu net sizde aldık yokuş aşağı koşmayın anlamına mı geliyor?
Evet.
Aslında birebir koşup deneyin, bir dengesizlik olursa ona bağlarsınız demeye geliyor. Çok bilimsel çalışmaları yok. Herkesin kuyruk sokumu kemiği ameliyatı diye söz konusu yok. Bir de eskilerde hep açık ameliyat olduğu için biz bilmiyoruz o sonuçları.
Evet.
O sonuçlarla ilgimiz yok. Biz tamamen, ben şimdiye kadar işte 2013'ten net olarak mikrocerrahiyle başladım.
Hı hı.
2010'da ilk ameliyatlarımı yaptım ama 13 yıldır yaptığım yaklaşık 1000'in üzerinde ameliyatta iki tane böyle bir olayla karşı karşıya kaldık.
Ciddi bir vaka binin üstünde. Peki bu diyelim ki bel fıtığı var ya hocam.
Evet. Evet.
Bel fıtığıyla, ağrıyla hani her yere vuran bir ağrısı oluyor onun da.
Hı hı.
Karıştırılabiliyor mu bu ağrıyla?
Biz bel fıtığı ağrısını hiçbir şeyle karıştırmayız.
Öyle mi? Hı.
Yani biz bir muayene yaptığımızda onun sinirlerin nereye gittiğini biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hangi sinirin etkilendiğini biliyoruz.
Evet.
Bir beyin omurilik sinir cerrahı arkadaşım onu çok net ayırt eder. Kuyruk sokumuyla alakalı da ağrıları aslında tetik noktasına dokunduğunuz anda hastanın hisleri hepsi alarma geçer. Oradan zaten anlıyorsunuz. Ama biz bunu bir dıştan muayene, bir de içten muayene diye iki şekilde muayene yapıyoruz. O iki muayene de her şeyiyle kendini gösteriyor.
İçten muayeneyi pek yaptırmak istemiyorlar, değil mi?
Anüsten. İşte ama bu olayın aslında açıklanması böyle söz konusu olabiliyor.
Mecbur. <laughs> Evet, evet. Hı hı.
Bazı hastalar için söylüyorum.
Hı hı.
Birçok hasta için sadece dıştan muayene, dıştan koksiks muayenesi yeterli sonuca veriyor. Evet.
Yeterli olabiliyor. İki ameliyat bir arada yapılabiliyor mu? İki mikro cerrahi de yapılabiliyor.
Çok yaptım. Çok yaptım tabii ki. Sonuçta aynı mikroskobu kullanıyorsunuz.
Hı hı.
40 büyütmeyle ve full sterilizasyonla yapıyorsunuz. O bel fıtığının ameliyatını yaptıktan sonra 1 santim, 1,5 santim biliyorsunuz bir kesimiz var.
Hı hı. Evet.
Orayı kapatıyoruz. Sonra da koksiks alıyoruz. O da 2 santimlik bir kesiden koksiksin alınması. İkisinin ameliyatında iyileşme hızı ikisiyle aynı. Yani ha tek yapmışız, ha ikisini beraber yapmışız.
Hı hı.
Hızı aynı.
Hiçbir farkı yok o zaman.
Hiçbir fark yok tabii.
Hı. O zaman gayet güzel bir şey ama tabii bunu söylediğiniz gibi o kadar ciddi bir ağrı ki o arada gideceği doktoru önemli, bulması önemli.
Ya işte.
<laughs>
Aslında en önemli nokta şu. Bir, doğru yerde, doğru adreste doğru uzmanı bulmak.
Aynen öyle. Tüm hastalıklarda da öyle değil mi hocam ya?
Hepsinde öyle.
Aynen.
İkincisi en önemli gerçekten insanların dikkat etmesi gereken, hani doğru yer doğru adres diyoruz.
Hı hı.
Bir de ameliyattan korkmayın.
Evet, evet.
Geç kalmaktan korkun. Çünkü hayat çizgisi bozulursa o ağrı hafızası diye bir şey var. Psikologlar onu çok anlatırlar.
Hı hı.
Ağrı hafızası yerleştiğinde hayatınız zindan oluyor.
Siz oradan kurtulduğunuz anda bile halen daha hafızadaki ağrı nedeniyle siz hayatınızı konforundan uzak tutuyorsunuz ve gerçekten bir sosyal kapanmaya giriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Devam ediyor o. Ağrı devam etmiyor ama ağrı hafızası devam ediyor. O yüzden geç kalmak gerçekten çok kötü. Zedeler. Sizi hayattan kopartır.
Erken teşhis her zaman her hastalıkta iyi olduğu için bunda da hiç o akut dönemin ağrılarını çekmeye hiç gerek yok.
Erken teşhis önemli. Tabii, tabii ki.
Doktordan korkmaya gerek yok. <laughs> Şimdi insanlarda şöyle bir şey var. Yani ben hastalandığım anda öyle düşünmüştüm. Şimdi oradan eğer bir operasyon geçirsem ben felç mi kalacağım? Direkt alttan aşağıya felç kalacaksın. O şekilde aynen öyle.
Altıma kaçıracağım.
Yani bir sürü şeyler geliyor aklınıza ve direkt sizin söylediğiniz gibi genel cerrahta olan arkadaşlarımıza söylediğimizde ben böyle bir şey oldu, ağrım var dediğimde herkes gülüyordu.
Evet, evet, evet. Değil mi?
Ne oldu? Nasıl <laughs> oldu? Yani gerçekten her şekilde olabiliyor yani küçük bir düşme.
O kadar rahat ki düşmek. O kadar rahat ki yani hele ben mesela popo üstüne düşenlere şöyle söylüyorum.
Değil mi? Evet. Evet.
İyi ki el bileklerinizi korudunuz. Çünkü el bileğine düştüğünde el bileğin kırılacak, daha kötü. En çok kullandığımız şey.
Biz eli korumak zorunda olduğumuz için ben hep hemen kaldırırım elimi şöyle şöyle düşmeye çalışırım.
Değil mi? Mesela buzda yürürken, işte önümüz kış yani.
Değil mi? Evet.
Buzda yürürken iki eli cepte yürüyenlere ben bakıyorum. Diyorum ki yani Allah korusun da düşmeyin diyorum.
Hı hı.
Düşerlerse mutlaka ya omuzlarını kırıyorlar ya popo kemiklerini kırıyorlar. Ha bir şekilde zarar görüyorlar ama ellerle böyle dengede olup düşmeyi zaten engelliyorsun.
Evet.
Elin üstüne düşmek iyi bir şey bizim açımızdan değil.
Hı hı.
Yani ben elimle uğraşıyorum ama yine de ne olursa olsun düşmek kavramı bize çok uzak bir şey değil.
Tabii. Hı hı. Tabii.
Her yerde her şekilde bir zemindeki ıslaklık, kayganlık falan hani düşmeye sebep olabiliyor. Yeter ki düşmenin açısını bul.
Hı hı.
Yani mesela ortada düşmek yerine yanlamasına düşmek daha bence tolere edilebilir.
Evet. Hı hı. <laughs> Değil mi? Şimdi yaşlılıkta bunun kırılması olasılığı daha mı çok artıyor hocam?
Yaşlılıkta popo kasları aşağı doğru sarktığı için direkt sakrumun üzerine düşüyoruz.
Hı hı. Hı.
Ve coccyx dediğimiz kuyruk sokumunun üstüne düşüyoruz.
Evet. Hı hı.
Çok daha kolay kırılabiliyor. Hele hele bir de osteoporoz olursa maalesef daha acı sonuçlar oluşturabiliyor.
Hı.
Ama yaşlılıkta şöyle bir avantajı var. Bir kere hayatı, konforunu daha önceki aldığı derslerden dolayı yitirmemek için öyle hemen kapanmıyor.
Hı.
Mutlaka onun gidip simitte biz tedavisini yaptığımız zaman harfiyen de uyuyor ve hiçbir problem olmadan orası iyileşiyor, kaynıyor.
Evet.
Ama gençlerde en büyük sıkıntı. Çünkü tatravalli'den düşüyor.
Hı hı.
Yok bisikletten, kaykaydan, şimdi o skuterlardan biliyorsunuz düşüyor.
Evet. Ne kadar tehlikeli onlar. Evet.
Şimdi oradaki düşmesinden sonra aileden saklıyor, çevresinden saklıyor.
Hı hı.
Bak diyorum ya, eşinden saklamış, 20 sene sonra geliyor.
Nasıl bir şeydir ya?
Ya ama bu tür olaylarda ağrım var.
Evet.
Evet, doktor doktor geziyorsun ve ağrına çözüm bulamıyorsun. Halbuki oradaki Gençken yapmış olduğun o travmanın içeri doğru omuriliği batacak, omuriliğin sinirlerini böyle sinir ağını delecek şekilde batmış bir kuyruk sokumu işte aldığımız zaman ortadan kalktıktan sonra oh hayat varmış diye ortaya çıkıyor hastalarımız.
Hı hı. Ne kadar güzel bir şey.
Ne kadar güzel.
Hı hı. Hocam o kadar güzel konuşuyorsunuz ki saatlerce olsa konuşabiliriz, saatlerce dinleyebilirim sizi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Bilmez miyim?
<laughs>
Bilmez miyim? <laughs> Ama ben hep buraya geleceğim. Yani şimdi senin güler yüzün varken, tabii ki izleyicilerimiz de varken ben koşa koşa geleceğim.
Her daim, her daim bekleriz. Tabii ki, zevkle hocam.
Çok sağ olun.
Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın. Efendim programlarımız bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı ve tedavi için uzmanınıza danışmayı unutmayınız.